Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Tam bir asır önce bu topraklarda bir millet, bağımsızlığı ve özgürlüğü için savaşarak büyük bir devletin temellerini atar. Bu toprakların her bir karışı bir milletin fedakarlığının ve azminin zaferini anlatır. Öyle bir zaferdir ki bu, tüm dünya bir milletin umudunu alkışlar. O zamandan beri bilinir ki bu vatanın güzellikleri sadece taşı toprağı değil, insanlarıdır. Bayramıyla, coşkusuyla, hüznüyle, kışıyla, baharıyla ama en çok atasıyla güzeldir bu vatan. Bizler gelecek için umutsuz olamayız. Çünkü bizi bugünlere getiren geçmişteki umutlarımızdır. Fedakarlık ve azmin açtığı bu yolda gösterilen hedefe gitmek için geleceğe aynı umutla bakmalıyız. Çünkü mevcudiyetimizin ve istikbalimizin de yegane temeli budur. Bu güzel ülkeyi vatan yapanlara bir asırlık teşekkür. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.